Ah, tabii ki. Sen benim centilmen erkeğimsin.
<chuckles> O neydi lan?
O sesi burada çıkarmayacaksın kız, yanlış yaptın her şeyi.
Baş...
<laughs> Her şeyi yanlış birbirine şey yaptın. O ses burada değil.
Neydi oğlum? O neydi?
Ah, tamam tamam, yanlış anlamış.
Ne? Allah'ım yarabbim dur. Ne olur dur.
<chuckles>
Ah. Ne anlatıyor
A!
Sen niye ağlıyorsun amına?
bu? Arkadaşlar yemin ediyorum böyle bir ilişki yok aramızda.
Bunlar geceleri ahlamıyorsa beni siksinler her gece.
Ne? Vallahi ağlamıyoruz.
<chuckles> Her gece.
Hiçbir şey yapmıyoruz her gece ya. Oğlum yanlış anladınız. Gerçekten sexting falan yaptığım yok ya.
Geçen ben de tuvalete gittim, ah diye ses geliyor. Demek ki buradan gelmiş amına. <chuckles> Ben diyorum evde kız yok, bir şey yok.
Telefonumu sikiyorsun lan sen diyor.
<laughs> Şarj aletine sokuyorsun değil mi kanka?
Bir tane aparat almış, bir tane aparat almış. <chuckles> ChatGPT amcığı. <chuckles>
Arkadaşlar gerçekten öyle bir şey yok.
Şişme bebeğin içine telefonu koymuş orospu çocuğu konuşuyor chat.
Kendi